MrBeast'in serveti ne kadar? Çok şaşıracaksınız. MrBeast altı bin ismiyle başlayıp tüm dünyaya yayılan, videolarını Endonezya'dan tutun da Türkçe'ye kadar dublajlattıran YouTube'un en iyi bireysel kanalından söz ediyoruz. Adamın Japonca versiyonunu bile Naruto'yu seslendiren kadın seslendiriyor.
俺はミスタービーストだぜ。ミスタービースト登録してね。
on beşten fazla kanalı olan, evet altı değil ve toplamda üç yüz milyondan fazla abonesi olan bir adamın ne kadar serveti olabilirdi ki? Günümüzde bir milyon abonesi olan bir YouTuber bile başarılı sayılıyor. Peki ana kanalı yüz altmış milyon olan bir adama ne demeli? MrBeast'in servetini hesaplamak zor aslında ama ben yine de söyleyeceğim. MrBeast ana kanalından kazandığı parayı bir diğer videoya harcıyor. Bir video için bir milyon dolar harcadığını farz edelim. Diğer videoda onu harcıyor ki kalite devam etsin. Onun asıl gelir kaynağı oyun kanalı gibi geri kalan kanalları ve MrBeast Burger, çikolata ya da tişört, eşya, genel adıyla merch diyebilirsiniz. Her şey dahil aylık gelirini hesapladığımda on dört buçuk milyon gibi bir şey çıktı. Giderini on milyondan hesaplarsak aylık kazancı dört veya beş milyon arası olacaktır. Ve net serveti ise yüz on iki milyon dolar.